Herkese merhabalar. Bugün maklube yapıyoruz. Etimizi güzelce kavurduk. Şimdi pirinci kavuruyoruz. Normal pilav yapar gibi yağını ekledik. Kavuruyoruz bu şekilde. Göz kararı tereyağı da ekledik yine sona doğru. Çünkü bu şekilde üzerinde yanık lekeleri de kalmıyor. Tadı da çok daha güzel geçiyor. Kavurduk, tuzunu ekledik. Şimdi maklubeyi yapacağımız tencereye zaten eti önden koymuştuk. Bu şekilde üzerini pirinçle kapatıyoruz. Birkaç kat oluyor biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tamamen kapattık. Şimdi üzerine önden kızarttığımız sebzeleri diziyoruz. Biz patates ve patlıcan kızarttık. Yakıştırdığınız istediğiniz sebzeyi dizebilirsiniz. Bu şekilde yine ara kata su ekliyoruz ki en alta da su ulaşsın. En üstte kalmasın. Bu şekilde daha lezzetli olur. Diri kalma riski olmaz. Yine son kata atıyoruz zaten. Tenceremiz bu kadar bizim. Yine bu kata da su ekliyoruz. Bizim tenceremizden biraz taştı. Siz daha uygun bir tencerede yaparsanız daha iyi olur. Bu şekilde pişti, görüyorsunuz. Harika oldu. Yapan deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.